Merhaba arkadaşlar, ben Crypto Aty, yeni bir sistemle daha karşınızdayım. Arkadaşlar, alldoge bildiğiniz gibi e, bizi karda bıraktı. Gumhash, alldoge gibi siteler patladı. E, Dogecoin'in bir anda üç küsür liraya gelmesiyle beraber siteler ödemeyi durdurdu. Ama o sitelerden karla ayrıldık. Bizim videoyu attığımızdan beri siteye girenler varsa zaten yüzde doksan dokuzu kar alarak ayrıldı. Çünkü biz elli kuruşta girdik, Doge'lerimizi kasıp biriktirdik ve üç buçuk üç lira gibi civarda bozduk. Şimdi kom, e, Koma Doge'nin mantığı nedir? Arkadaşlar, aynı alldoge'nin devamı site. E, Dogecoin adresinizi buraya yapıştırıyorsunuz ve Start Mining diyorsunuz ve e, kazıma başlıyor ve yirmi yedi M H S kazım gücü hediye ile başlıyor. Şimdi burada size siteyle alakalı bilgiler veriyor. E, site ne zaman patlar, ne kadar devam eder, e, bir fikrim yok ama site yeni açıldı. O yüzden dolayı e, yeni açılan siteler genelde bir bu tarz sitelerin bir ay ömrü falan oluyor. Gerçi alldoge ve gumhash daha fazla gitmişti. Bakalım, e, en başından yakaladık bu siteyi. Bakalım ne kadar süre gidecek. Sadece cüzdanınızı yapıştırıyorsunuz. Cüzdanınızı yapıştırdıktan sonra withdraw ve e, deposit ve withdraw var. Deposit'ten istedikleri Dogecoin adresine e, yatırım yapıyorsunuz. Withdraw'dan da çekim yapıyorsunuz. Minimum yatırım tutarı yüz Doge, çekim tutarı da elli Doge arkadaşlar. Videoya like atarsanız sevinirim. Herhangi bir sorusu olan arkadaşlar e, komadoge ile alakalı buradan yorum atabilirler. Cevaplayacağım hepsini tek tek. Görüşmek üzere.